Yılbaşı ürünleri, yani yılbaşında Hristiyanların kutsal olarak kabul ettikleri veya o yılbaşı Noel kutlaması için tercih ettikleri bir takım ürünler var. Bunlar işte çam ağacı gibi, Noel Baba gibi, bizzat bunların kendileri veyahut üzerinde bu figürleri taşıyan şapka, giysi, çorap vesaire gibi giysiler de olabiliyor. Bunların alınması ve satılması caiz midir? Tabii alınması yılbaşını kutlamak manasına gelecektir. O zaten caiz değildir. Fakat bazen kardeşlerimiz şöyle sorabiliyor. Ben yılbaşını kutlamıyorum, önemsemiyorum, tazim etmiyorum ama bunun ticaretini yapıyorum. O yüzden çam ağacı satıyorum. Efendim işte yılbaşı geldiğinde Noel Baba şapkaları satıyorum, giysiler satıyorum. Bu caiz mi? Bu da caiz değildir. Çünkü bir Müslümanın bir haramı, bir yanlışı kendisi yapmadığı gibi bir başkasının yapmasına da vesile olmamalıdır. Buna i'ane alel masiyet diyoruz. Yani günahta yardımlaşma, bir insanın günah işlemesine yardım etme. Şimdi siz yılbaşını kutlamasanız da eğer sizin sattığınız, verdiğiniz ürünle bu gayrimeşru fiiller yapılacaksa, bu harama düşülecekse o zaman siz de ona aracılık etmiş olduğunuz için siz de vebal altında olacaksınızdır. Müslüman bu hususta çok hassasiyet sahibi olmalı ve toplumumuzda ciddi manada yaygınlaşan bu yanlış, bu gayrimeşru örf ve adetleri kaldırmak için gayret etmeli ve bu uğurda çaba ve gayret sarf etmelidir. Kaldı ki yani böyle bir ürünün satılması ne olacaktır? Müslüman toplumunda gayrimeşru fiillerin artmasına, insanların bu tür gayrimeşru kutlamalar yapmasına vesile olacaktır. O yüzden Müslüman buna aracılık etmemelidir. Bu caiz olmaz.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.